Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi dokuz Aralık Çarşamba, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bir günlük ara verdik mecburiyetten. Gerçi bugün de bir çekimler vardı ama bugünkü çekimler hem öğlen gittik hem de tek bir çekim olduğu için fazla sürmedi. Ee, biz de e, Allah'a şükürler olsun e, erkenden evimize gelmek e, durumunda kaldık arkadaşlar. Tabii e, bugünkü program en azından e, Amerika'nın Gulfstream Park'ta olması da ayrı bir şey tabii ki. İyi yani. Öbür taraflardan iyi çünkü e, Philadelphia'da maalesef verileri alamıyoruz. E, bugün inşallah güzel bir program da olur. E, sizler de eğer bu programda bir şeyler kazandırabilsek ne mutlu bize arkadaşlar. Tabii benim çekimlere gittiğim dediğim şey ne? E, valla ben normal kanalda bilmiyorum da bu e, başka bir kanalda oynuyormuş galiba. Bilmem ne T V'miş. Ben tam ismini e, kavrayamadım da e, benim oynadığım e, şey neydi ismi? E, valla ne ayaklardı bilmem ne ayaklardı ya. Bir ayaklar vardı <laughs> ama filmin ismini ben de fazla şeyine girmedim çünkü. E, o yüzden e, fazla da detaya girmediğim için de fazla şey yapmadım. Ayaklı bir şeydi de ayak işleri ha. <laughs> Şimdi aklıma geldi ayak işleri. Çevirdiğimiz diziyi <laughs> bile şey yaptık. Ya bayağı projeler var da benim girdiğim ama çoğu da zaten gösterime girmedi. Sadece bir kırık hayaller var işte o şu an Kanal D'de oynayan. Onda iki üç bölümde çıktım. E, ama tabii birkaç bölümde de inanın ben hangi bölüme girdiğimi de bilmiyorum. Bu da e, ikinci sezon oynayacakmış. Birinci sezon bitmiş. Yani ikinci sezon bu da herhalde e, Şubat e, Şubat'ın ortasında mı sonunda mı artık başında mı tam olarak ben de bilmiyorum. E, gösterime girecek. E, altıncı bölüm diyorlar. İkinci sezonun altıncı bölümü diyorlar. Ama kadro geniş, e, bayağı da iyi kadrosu var. Onu da belirteyim. Hatta e, başrol oyuncularından bir tanesini de söyleyeyim ben. E, muhakkak seyredenler vardır. Bu e, şeydeki e, neydi? Güldür Güldür'deki Şevket var ya işte. Ha, Şevket e, Çağlar e, Çorumlu işte o başroldeki oyunculardan birisi zaten. E, onunla en son bir hatıra fotoğrafı da çekildik. E, en azından güzel bir sahne oldu. Ama iki gün sürdü. Gerçekten o kahve sahnesi vardı. iki gün sürdü. Yani bir patlama sahnesi, <laughs> cam kırılma sahnesi. Yani inanın e, gırgır şamatayla ilgili karışık e, güzel bir e, bence şey oldu. Neyse arkadaşlar ben öyle daha <laughs> ayrıntıya girmiyorum fazla. Hemen sizlere şu programı sunayım. Çünkü fazla bir vaktimiz de yok. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dilerim. Hemen birinci koşudan itibaren başlayalım. Saatler yirmi elli sekizi gösterirken şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışında hemen oranlarla bakalım. altı safkanın yer almış olduğu bu üçlü ganyan ve yedili piyasa ayağımızdaki oranlar şu şekilde. bir nolu safkan iki lira orana sahip. dört nolu safkan iki yirmi beş, beş nolu safkan dört lira, iki nolu safkan beş buçuk lira, üç nolu safkan beş lira veren var, dört buçuk veren var. Değişik burada. altı nolu safkan da on liralık orana sahip.
Benim burada sıralama ben dört nolu Brits Ward ve Poseidon Warrior temsilcisi Louis Saez'e start alacak olan safkan benim de ilk sırada şans verdiğim isim. üç nolu Flipping Fish bir Uncle Turk temsilcisi Junior Alvarado start alacak olan safkanda. Bana göre en ciddi rakip konumda isim, tabi bana göre diyorum arkadaşlar, başka yere göre değil. E, benim e, o yüzden önereceğim isimler dört ve üç olacak arkadaşlar bu yedili piyasa üçlü ganyan ayağında. Geldik günün altılı ganyan ayağına, yani ikinci koşudan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metrelik sentetik yarışı. Şu anda yedi safkanın yer almış olduğu bir program. Hemen e, yedi atın yer almış olduğu bir ilk ayağın oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız şu şekilde. iki nolu safkan on bölü on bir, bir lira net gibi orana sahip arkadaşlar. dört nolu safkan üç lira, altı nolu safkan dört lira, bir nolu safkan sekiz buçuk lira, üç nolu safkan dokuz lira, yedi nolu safkan on iki lira. Ben fazla e, bekletmeyeyim size, hemen oranlarından sonra hemen programa geçeyim arkadaşlar. Zaten bir safkan geride kaldı. Ben burada iki nolu Prudence Sank bir Weekend Tuna temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkan. üç yarış koşup üçünde güzel bir ikinciliğe sahip bir isim. Bence de kazanması en normal sonuç olur. Benim bugünkü banko limanım olacak arkadaşlar. iki nolu Prudence Song Paco Lopez ile. Günün üçüncü koşusuna geldik. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı Maiden üç ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik çim yarışı. Biraz uzun mesafeli bir Maiden. Tabi burada çıkanlar var. bir ve yedi nolu safkanların yarıştan çıktığını görüyoruz. Yani altı safkanın yer almış olduğu bir koşu ama çok denk safkanlar olunca işler biraz karışır tabii ki. Hemen programımızın oranlarına bakalım. Evet, oranlar şu anda açıldı. altı nolu safkan bir kırk beş gibi orana sahip. beş nolu safkan iki yetmiş beş, üç nolu safkan beş lira, dört nolu safkan beş lira, sekiz nolu safkan sekiz lira, iki nolu safkan sekiz lira. Evet, hemen programımıza geçiyoruz. Çünkü altı safkan vardı burada. Ee, arkadaşlar bana göre çok denk safkanlar. Yani tamam, bazı yerlerde oranlar çok farklı ama e, ben burada sıralama bu şekilde. Benim üç nolu Davy Frank, bu Frankel temsilcisi. E, Paco Lopez'e startlıyor. Oldukça etkili ve güzel bir per, e, fo, e, orijin, hani en azından bunu belirteyim, bir Frankel gerçekten e, öteki aygırlarda ben küçümsemiyorum ama bir Frankel'in yeri de ayrı. Frankel hiç geçilmedi arkadaşlar, bunu da belirteyim yani. İngiltere'de koşan bir safkanda her mesafede bayağı kazandı. E, benim ilk olarak önerdiğim isim. Daha sonra beş nolu Mega Yacht. Bir Tonalist temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkanda bir Christophe Clement gibi usta bir antrenörün elinde ve bana göre yine son güzel ikinciden sonra buranın da şanslıları arasında dört nolu Please the Parov. Bir Amerikan Paro temsilcisi, kuvvetli bir kanatına sahip yine Junior Alvarado start alacak olan bir isim de yine bana göre son günlerdeki güzel performansıyla yine şanslı. altı nolu North Carolina bir Speckstone temsilcisi Luis Saez gibi usta pilotuyla start alacak olan safkanda son iki yarışında güzel bir form yakaladı. İki tane ikinciliğiyle şu anda Türkiye'de ve yurt dışında bayağı favori konumda olan bir isim. Ve sekiz nolu Advantage e, Placement. Bir Point of the Entry temsilcisi Junior Laparox'da start alacak olan safkanda yine son güzel ikinciliğiyle şans verdiğim diğer isim. Yani geriye ne kaldı? Ee, bir iki nolu safkan kalıyor. Yani Bu da bir Christophe Clement imzası var. Yani üç, beş, dört, altı, sekiz daha sonra iki olarak önereceğim. Ama dediğim gibi tercih sizin arkadaşlar. Geldik günün dördüncü koşusuna, altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına. Evet, şartlı üç ve yukarı İngiliz'in bin yüz metre tek yarışı altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında. Hemen oranlara bakalım bu yedi safkanın yer almış olduğu programda. Evet. Evet, oranlarımız açılıyor arkadaşlar. dört nolu safkan iki liralık orana sahip. üç nolu safkan iki buçuk lira. beş nolu safkan üç buçuk lira. bir nolu safkan yedi lira. altı nolu safkan dokuz lira. iki nolu safkan on liralık gibi orana sahip. Bir safkan kaldı. Onu da bekleyelim. En azından o da açılsın. Evet, son sırada da on iki nolu safkan var. Şey yedi nolu safkan var. on iki liralık orana sahip arkadaşlar. Geldik hemen programımıza. Bana göre yine bir zor bir koşu. Ama ben öncelik altı nolu City Drafter. Bu temsil City temsilcisi Junior Alvarado start alıyor. Şu anda e, A G F'lerde altıncı sırada ama e, yüzde on birlik orana sahip. E, ben performans olarak biraz daha e, hoşuma gittiği için ön planda tutuyorum. Daha sonra beş numaralı The Conductor, bir City Zip temsilcisi Corey Lenera ile start alacak olan bu safkanın yine güzel performansı var. Bir de tabii ki dört nolu Belgrano, bir Warfront temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkanda son dört yarışın üç tane birinciliğiyle şu anda burada ve yurt dışında da e, favori olan bir isim. Ben de altı beş dört biraz daha ön planda çıkıyor. Yani bu üç safkanına güvenip bu ayağa geçebiliriz. Ama ben bu üç safkanın dışında bir iki safkan daha ilave edeyim derseniz o zaman bu ayağı kapatmak zorunda kalacağız. Çünkü bana göre geri kalan dört safkanda birbirine çok yakın olduğu için yani ben hiç ayrım yapmadan e, yazılmasını önereceğim. Ama öncelik altı beş dört. Daha sonra hepsi olarak yani eğer tercihiniz bu yöndense. Geldik günün beşinci koşusuna, altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre tek yarışında sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Bazı yerlerde çok at veriyorum ama hani yarış gerçekten zor. Birbirine yakın oldu mu inanın ayıklamak baya baya zor. Yani oranlara ben bakmıyorum çünkü o ölçüdeyken oranlara bakmıyorum. Performans dayalı. Orijin tabii ki mesafe. Çünkü bazı safkanlara bakıyorsunuz bin yüz metre yarış koşacak. Atın bütün başarılı yarışları bin altı yüzde, bin beş yüzde bilmem nerede. Amerika'da yurt dışında bu tip mesafeler gerçekten çok önemli. Yani at mesafesine koşar derler ya. Bunlar öyle. Bizim Türkiye'deki gibi değil yani. Bugün sen bin iki yüz koş, üç gün sonra iki bin dört yüz koş. Yani orada o şekilde işlemiyor. Yani yapanlar var mı? Var ama başarılı oranları düşük. Onu da belirteyim arkadaşlar. Gelelim buradaki oranlara. iki nolu safkan üç liralık orana sahip. beş nolu safkan üç lira. bir nolu safkan üç otuz. sekiz nolu safkan dört lira. üç nolu safkan yedi lira. dört nolu safkan dokuz lira.
altı nolu safkan on iki lira, son sırada yedi nolu safkan da yirmi liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Bu altılı ganyan dördüncü ayağın için benim sıralama ben de sekiz nolu gırr diyor arkadaşlar. Bu Inton Mission temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alıyor. Performans olarak bayağı e, rakiplerinden biraz daha önde ve yurt dışında dördüncü sırada ama Türkiye'de <laughs> bende birinci sırada şu anda. Tabii bana göre son iki yarışı bayağı iyi. beş nolu One The Coach bir Freud temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkanda. Yani çim pistten sonra bugün bir sentetik yarışına koşacak. Ee, bana göre bu sentetik yarışında da çok başarılı koşmasını bekliyorum bu safkanın. Bir nolu Papa Honor. E, bu Honor Code temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bir isim de yine istikrarlı bir safkan. Gördüğünüz gibi son dört yarışını dördüncülüklerle tamamlamış bir isim. Yani form olarak iyi. Bir de iki nolu Easy Stride, bir Street Sense temsilcisi, süratli bir yapıya sahip olan bir isim de Paco Lopez'de çıktığı gibi yarışı bitirebilecek kıvamda olan bir isim ve son güzel ikinciliğiyle. sekiz beş bir iki bu dört safkan bana göre diğer rakiplerinden biraz daha ön planda. Yani bu dört safkanı yazıp bu ayağa geçebiliriz. Ama ben dediğim gibi eğer sürprize kaçıyorum derseniz de o zaman dört nolu Buffalo Max, bu Cheeto temsilcisi Marcos Meneses'e ve altı nolu Resident Liberal bir Two Step Salsa temsilcisi de Junior Laparox'da en azından istikrarlı durumuyla da kuponlara ilave edebiliriz. Ama öncelik sekiz beş bir iki, daha sonra dört ve altı. Geldik günün altıncı koşusuna, altılı ganyanın beşinci ayağına yedi nolu safkanın yarıştan çıktığını görüyoruz. altı safkanın yer almış olduğu bu programda tabii Maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışının hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılıyor. Burada beş nolu safkan bir yetmiş beş gibi orana sahip. üç nolu safkan iki lira. iki nolu safkan altı lira. altı nolu safkan altı buçuk lira. bir nolu safkan altı lira yine veren var. altı buçuk lira veren, yedi, yedi buçuk lira veren var. Yani değişik değişik. dört nolu safkan yedi lira. altı safkan olduğu için hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada üç nolu Only Kidding bir Into Mission temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkan performans olarak iyi. Yani en azından üç yarış koşup iki tane üçüncülüğü sahip. beş nolu Confidence Terval. Bir Union Rocks temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan safkan. Bu bayağı bir büyük bir at sahibi, biliyorsunuz sürekli söylüyorum. Bu Clara Vista, bir de buna benzer bir atçı daha var. Zaten sık sık gösteriyorum. Yine bir Chad Brown arasında ilk kez start alacak olmasına rağmen bayağı bir pahalı alınan bir tay ve bugün çok üst seviyelerde beklenen bir safkan. İlk yarışı olmasına rağmen bir de Altınoğlu Bright How, bir Uncle Mo temsilcisi, yine kanatlı oldukça iyi olan bu safkanda Show Birik Mahon'la ilk kez start alacak olmasına rağmen önlerde şans verdiğim isim. Yani ben üç, beş, altı olarak e, bu safkandan ayrımsız yazıyorum. Ha, ben burada riske girmek istiyorum derseniz ben o zaman şu beş nolu safkana şansımı denerim arkadaşlar. Çünkü bayağı iyi. Sadece ilk kez start alacak olması biraz e, tabii ki şey oluyor ama Amerika'da genelde böyle yarışlarda ilk kez koşanlar daha iyi koştuğunda bir gerçek arkadaşlar. Gelelim günün son koşusuna.
Şartlı dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışında, evet burada iki ve dört ekürüydü ama ekürü çıkınca ekürüsüz kaldı. altı safkanın yer almış olduğu bu programın hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranlar açıldı. beş nolu safkan bir elli beş gibi orana sahip. altı nolu safkan iki yirmi beş, yedi nolu safkan üç buçuk lira, iki nolu safkan beş lira, bir nolu safkan on bir lira, üç nolu safkan da on iki liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu son koşu için ben beş nolu Twenty One Short, bu Social Inclusion temsilcisi Marcos Menezes'e start alıyor. E, iki yarış koştu, iki yarışını kazanıp ikinci yarışında ikincilik elde eden bir safkan. Yani performans olarak biraz daha bende ön planda çıktı. Benim bugün alternatif bir banko adayım olacak. beş nolu Twenty One Short Marcos Meneses ile. Ama rakip arayanlar da altı nolu Levoa sahibi Kantros temsilcisi yine iyi bir kanatlı. Luis Saez gibi usta pilotuyla start alacak olan safkan da yine son yarışını kazanan bir isim. Ve Türkiye'de şu anda favori. yedi nolu Blam It Van Rose, bir Blam temsilcisi Junior Alvarado gibi yine usta pilotuyla start alacak olan safkanda. Bir de iki nolu Madame Claude, bir Dilating temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alacak olan safkanda en azından e, kazanmış e, formda bir isim. Hem böyle bir avantajı da var iki nolu safkanın. Diyelim ki burada yazdınız A G F kazandı. Bakın A G F kazanırsa diyorum. A G F kazanırsa yani bu iki de geçerli olacak. Yani misli olacak. Yani bir bakıma e, ekstra bir avantaj elde edebilir. Ama beş önce, altı yedi iki daha sonra. Gelelim hemen şablonumuza. Şablonumuzu hızlı bir şekilde gösterelim. Birinci koşu dört üç. Altılı ganyan birinci ayağı iki tek. İkinci ayak üç beş dört altı sekiz daha sonra iki. Yani hepsi oluyor. Üçüncü ayakta altı beş dört önce, daha sonra hepsi. Dördüncü ayak sekiz beş bir iki bana göre yeterli gözüküyor. Ama sürpriz yapab olur mu? O, tabii ki olabilir. dört ve altıyı ilave edebiliriz o zaman. Beşinci ayakta üç beş altı bana göre bayağı yeterli gözüküyor. Son ayakta da beş, ben de e, alternatif bir banka adayım. altı yedi iki de bu safkana rakip isteyenler için önereceğim isim olarak arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.